Şikayetçi bir
Teşekkür etmesini de bilir diyerseniz.
yani şükrün içinde teşekkür kavutturacak afaki.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Sıcak mı Yahyalı?
Gel evet. Sıcak.
on altı ilçemizde bağrımıza basıyoruz. Hiçbirisini ötekileştirme gibi bir anlayışımız asla söz konusu olmaz. Hizmetlerin belirli bir periyot ve program dahilinde yapılması için gece demeden, gündüz demeden imkanlarımız ölçüsünde çalışıyoruz, koşturuyoruz. Şikayetçi değiliz. Gücümüz de var, imkanımız da var. Allah'a şükürler olsun. En önemlisi de dayanışma içerisinde birliğimiz, beraberliğimiz var. Bu anlayış içerisinde Yahyalı'mızın tabii ki e, prestij yolu olarak nitelendirdiğimiz girişindeki o caddelerimizin Kayseri'mize, Yahyalı'mıza yakışır bir konumda olması bizim asli görevimiz. Biz öyle görüyoruz. Kavacık mahallemize olan hizmetimiz de inşallah aynı şekilde e, yapılmak mecburiyetinde. Onu da öyle değerlendiriyoruz. Bu çalışmalarımız sürerken diğer ilçelerimize de bir program dahilinde isteklerini hayata geçirecek gayretli çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Pandemi döneminde şehir merkezinde trafik yoğun olan ve araç açısından, yaya açısından daha önce hizmetlerimizi ulaştıramadığımız yerlerle ilgili hiç durmadık. Adeta sokağa çıkma sınırlamalarını bir fırsat bildik. Altyapıda eksikliklerimiz varsa onları giderdik. Asfalt çalışmaları konusunda ciddi gayretlerimizi hayata geçirdik. Kayseri'mizin en güzel şekilde Kayseri'nin bizi seven, güvenen hemşehrilerimize yakışır bir şekilde hizmet almalarını sağlayacak gayretlerin içerisinde olduk. Şimdi de ilçelerimize bunlar yapıyoruz. Dediğimiz gibi bir program dahilinde ihtiyacı olan yerlere gerek altyapıyla ilgili, gerek sıcak asfaltla ilgili, gerek kaplama e, asfaltla ilgili her türlü çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, çok şükür bir sıkıntımız yok. Bir e, herhangi mali yönden bir problemimiz yok. E, kendimizi rahatlıkla sürdürecek e, ve hayatımızı, e, hizmetlerimizi idame ettirecek, devam ettirecek kapasitedeyiz. Bu yönden de e, ben değerli Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere değerli bakanlarımızın bizlere verdikleri destekleri de burada sizlerle birlikte paylaşarak bunu da burada vurgulamak istiyorum. Allah'a şükürler olsun, bir itibar içerisinde, bir dayanışma içerisinde Kayseri'mize en güzel şekliyle biraz da kamu hizmetlerinin Ankara'dan Kayseri'ye daha fazla gelmesini de sağlama bağlamında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Nereye gitsek bağırlarına basıyorlar. Nereye varsak taleplerimizi göz ardı etmiyorlar. Bunun da farkındayız. Bizler de yakışan bir şekilde e, Sayın Cumhurbaşkanımıza, onun yol arkadaşlarına tabii ki sahip çıkmak. Pandemi sürecinde de Yahyalı'mız çok iyi bir sınav verdi.
Kayserimizde e, Türkiye ortalamasının altında seyretti. Ama bu vesileyle bir fırsat olarak nitelendirip bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanımızın hatırlatmalarında olduğu gibi maske, mesafe, temizlik kriterlerini ön plana çıkartarak bu güzellikleri korumalıyız diyorum. Malum gerçekten doğa güzellikleri açısından, gerek gerçekten inanç turizmi açısından Yahyalı bizim için stratejik bir yer. Kapuzbaşı şelalelerimizde, takım şelalelerimizde en güzel o Adana'ya geçiş bölgesi olan o bölgeyi herkesin görmesini, oralardan yararlanmasını ve ülkemize, şehrimize de turizm açısından önemli bir basamak oluşturmasını, bir destinasyon oluşturmasını da önemsiyoruz. Malum Sultan Sazlığı da sizi ilgilendiriyor kısmen. Sultan Sazlığımızda Sayın Cumhurbaşkanımızın marifetiyle mutlak korunması gereken alanlar arasına dahil edildi. O bakımdan Sayın Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyoruz. Koruma açısından da Yahyalı'mız, Yeşilhisar'ımız, Develi'miz başta olmak üzere Büyükşehir çatısı altında Çevre Şehircilik Bakanlığımız, Kültür Bakanlığımız üzerine düşenler yapacak. Çok şükür veri de çok, imkan da çok, gayret de çok ama en önemlisi olumlu pencereden bakabilmek.
on altı tane malumunuz Kayseri'mizin e, ilçeleri var. Belki birazcık da e, doğa turizmi ve inanç turizmi açısından Yahyalı'mız belki bir tık önde, o manada söylüyorum ama e, tabii uzakta bir ilçemiz doğrusu. En uzak e, ilçemiz Sarız ve Yahyalı derler. Ama önemli olan e, mesafelerin uzaklığı değil, gönüllerin e, mesafesi çok çok önemli. Bu manada ben ilçemiz adına, e, turizm ilçemiz adına yürekten teşekkür ediyoruz. Gereken özellikle de söyledik. Sizin selamınızı ve teşekkürünüzü Büyükşehir Belediye Başkanımıza e, ileteceğiz diye. Malumunuz e, doğal gazdan dolayı bir teşekkürümüz var öncelikle. Ondan bozulan ana e, yolumuzu, yaklaşık yedi buçuk kilometrelik bir yolumuzu B S K dediğimiz sıcak e, asfaltta e, asfaltlamandan dolayı bir yürekten e, ilçemiz adına başta ilçe kaymakamımız, e, ilçe başkanımız ve sağ olsun Büyükşehir Meclis üyelerimiz de yürekten ilçemiz adına size teşekküre geldik. Gönülden bir teşekkür bu böyle e, işlemle, iştenlikle. Biz her türlü e, şimdiye kadar yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı ama e, gerçekten dört dörtlük oldu e, sıcak asfaltımız. İnşallah diğer ilçelerimizde de her türlü ilçemize yapacağınızdan biz e, zerre kadar şüphemiz yok. Belki iki bin on dokuzda iki bin yirmiye ötelediğimiz bir e, güzellikti ama e, bu pandemiden dolayı birazcık ötelediğimiz ama yürekten teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız diyoruz. E, gönlünüze sağlık. Kuluna e, teşekkür etmeyen Allah'a şükretmesini bilmezmiş. Bu e, espriyi de çok iyi bilerek biz e, şükranlarımızı sunmak için e, buradayız efendim.
Estağfurullah.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Görüntüsü, geçkisi, köşeleri, düzgünlüğü, şöyle bir